Hep hayalini kurduğunuz işinizin patronu olma fikrini hayata geçirmek istiyorsanız farmasinin fırsatlarla dolu sınırsız dünyasına hoş geldiniz. Farmasi girişimcisi olarak en temel üç farklı kazanç tipiyle hayatınızı değiştirebilirsiniz. Direkt iskonto ile iki bini aşkın ürün portföyünü yüzde kırka varan indirimle alıp kişisel satışlarınızda yüzde kırk para kazanırsınız. Kariyer yapmak isteyen arkadaşlarınız sizin sponsorluğunuz ile farmasinin kazanç dünyasına adım atarsa ekip olarak gerçekleşen cirodan da grup primi alırsınız. Daha çok arkadaşınızı davet edip ekibinizi büyüttükçe yüzde on iki, yüzde on beş, yüzde on sekiz basamaklarını tırmanıp yüzde yirmi iki seviyesine yükselirsiniz. Bu seviyede lider yetiştirme primi alır, üst düzey bir kurumsal çalışan kadar gelir elde edersiniz. Bu seviyeyi bir yıl içerisinde beş ay korursanız direktör unvanına ulaşır, size özel bir rozete ve teknoloji paketine ve her yıl bir yurt içi tatiline de sahip olursunuz. Size direkt bağlı olan yüzde yirmi iki seviyelerinde ekipleriniz arttıkça ünvanlarınız da yükselir. Ekibinizde size direkt bağlı yüzde yirmi iki seviyesinde iki kişiyle altın, dört kişiyle platin, sekiz kişiyle zümrüt, on iki kişiyle elmas ünvanlarına ulaşırsınız. Bu ünvanlarla birlikte araç kullanma hakkı yanında Avrupa ve dünya tatilleri kazanırsınız. on altı ve yirmi adet yüzde yirmi ikilik kol ve puan koşullarını yerine getirdiğinizde as başkan ve başkan ünvanlarına yükselirsiniz. Uzak Doğu seyahati, yenilenmiş üst model araç ve iki yüz elli bin liraya varan ödüller sizin olur. Son olarak Sultan Direktör ünvanı için ekibinizden size direkt bağlı otuz adet yüzde yirmi ikilik kol çıkarmanız ve yüz yirmi beş puan toplamanız gerekmektedir. Bu ünvana ulaştığınızda nakit beş yüz bin T L ödül ve en üst model araç kullanım hakkı kazanırsınız ve aylık ortalama geliriniz dört yüz bin T L seviyesine çıkar. Sizin de hayaliniz kendi işinizse farmasi ile kariyeriniz zirvede. Tebrikler! Artık liderlerinizle beraber yüz binlerce kişiye öncülük ediyorsunuz.